Önce Temmuz'u ortaya çıkarmak gerek.
Vuralım birini çıksın. Kimi vuralım?
Temmuz artık Cengiz'e bağlı. Acil bir durum olsa, Cengiz'in hayatı tehlikede olsa mesela.
Mesela yok. Mesela bitti. Harbiden var.
Alsak Cengiz'i harbiden, mekanımıza getirsek. Kenan onu kurtarmak için kimi gönderir?
Olur. Sevdim. İkisini de indirelim. Nerede Cengiz?
Şebo?
Az önce bir arkadaşımla konuştum. Tarabya'da kumarhanede çalışıyor. Ev tipi olanlardan, süslü hanımlarla şehir züppeleri için olanlardan. Bu akşam haber gelmiş. Yeni patronları onları ziyarete gelecek. Önceden korumaları gelmiş. Önceden içkileri hazırlanmış. Önceden masası ayarlanmış. Önceden İstanbul'daki en iyi kumarbazlara haber verilmiş. Cengiz Atay sahalara geri döndü diye.
Bu ne sürpriz Ezel? Yalnız mı geldin?
Dışarıda var bir iki arkadaşım.